Arkadaşlar sürpriz. Temmuz ayında, hatta Temmuz'un sonu Ağustos'un başları diyebiliriz. Bir oluklu kertenkeleyle karşılaştık. Oluklu kertenkele. Bakın altını basarak çiziyorum. Oluklu kertenkele. Yılan değil. Yılan o gibi gözüktüğüne bakmayın. Kertenkele familyasına ait bir uysal bir kertenkele türüdür. Şimdi şu şekilde göstereceğim. Bakın. Bakın. Hiç tepki yok. Yani bu yılan öldürelim zehirle. Bırak abi bırak. Bırak. Bu inançlarınızdan kurtulun. Zehirsiz bir kertenkele türüdür. Sadece bacakları yoktur. Şimdi neden oluklu kertenkele? Ondan bana bahsedeyim. Bakın başından anüs bölgesine kadar bir oluk iner. Adını buradan alır. Ondan dolayı buna oluklu kertenkele adı verilir. Zehirsiz, zararsız, karıncalar, küçük böceklerle beslenen bir kertenkele türümüzdür. Bu şekilde eğer hani e, ölüdür, ölü hayvan zannedilmesin diye bakın bir gidişini göstereyim size. Bak kesinlikle ölü değil. Bak canlı, mis gibi. Görüyor musun?